Şey, Trabzon'da örüyorlardı ya bayanlar. Hı hı. Nasıl şey.
El sanatları bir milletin kültürünü en güzel şekilde temsil etmekte ve tanıtmaktadır. Bu nedenle el sanatları ürünleri bir ülkenin kültürel kimliğinin en canlı belgeleridir.
Gerçekten kanlı
Anadolu insanı tarih öncesi çağlardan beri takı tasarlar, üretir ve kullanır. Bugün tüm kültürel öğelerdeki gelenekselliğin giderek zayıflaması, üretim tarzındaki küçük el sanatları niteliğinde üretilen takıları da etkilemiş ve yok olmakla karşı karşıya bırakmıştır. OMEK'in unutulmaya yüz tutmuş el sanatlarına yönelik açtığı kurslarla kursiyerler birbirinden güzel takıları tasarlıyor.
Abi pahalı bir şey <laughs> denecek kadar değil. Böyle boyun ağrısı.